Altın iğne uygulaması yaptınız ancak sonuç alamadığınızı mı düşünüyorsunuz? Bu neden olabilir? Gelin bir bakalım. Altın iğne tedavisi aslında oldukça etkili bir uygulamadır. Ancak bazı durumlarda hastalar sonuç alamadıklarını düşünebilirler. Bunlardan bir tanesi çok kuru ciltlerde, derin akne izleri olanlarda, yoğun leke problemi olan birinde ya da ileri düzeyde sarkması olup ileri yaştaki hastalarda altın iğnenin etkinliği kısıtlı kalabilir. Bu yüzden bazen tedavi yöntemini değiştirmek ya da altın iğne ile kombine başka tedavileri de eklemek gerekebilir. Hızlı bir parlama ya da akut etki isteyen hastalarda da altın iğne tedavisi ilk başta sizi mutlu etmeyebilir. Çünkü altın iğne kolajen uyarımını sağlayarak aslında seanslar boyunca etkinliği artan bir tedavidir. Yani gerçek etkisini ancak 3. 4. seanstan sonra görebilirsiniz. Altın iğne tedavisinin etkinliği uygulayıcının kullandığı parametrelere göre farklı sonuçlar gösterebilir. O yüzden uyguladığımız derinlik, uyguladığımız enerji miktarı çok önemlidir. Uygulayıcının deneyimi de bu konuda önem kazanır. Altın iğne tedavisinden istediğimiz etkiyi alabilmek için işlem sonrası bakım da çok önemlidir. Güneşten korunma ve işlem sonrası nemlendirme, onarma rutinine doktorunuzun önerdiği şekilde devam etmelisiniz. Son olarak özellikle gözenek tedavisi için altın iğne yaptıran hastalarda gözeneklerin tamamen kaybolmadığını fark ettiklerinde mutsuz olabilirler. Aslında gözenekler por dediğimiz derimizin doğal yapısının bir parçasıdır. Tedaviyle ancak porların genişliği küçülebilir, görünürlüğü azalabilir. Ancak porların tamamen kaybolması mümkün değildir. Sonuç olarak doğru hasta, doğru cihaz ve doğru parametrelerle en etkin sonucu elde edebiliriz.